20 yaş altı.
20 yaş altının da işe dahil edilmesi, sokağa çıkma yasağına dahil edilmesi çok önemli önlemler olarak görüyorum. Burada fiziki altyapımızın yanı sıra eğitimli insan gücüne ihtiyacımız vardı ki Türkiye'nin bu konuda gerçekten o anlamda da sıkıntısı yok. Şu anda gördüğümüz kadarıyla sahada
Peki Sayın Hocam şunu hemen sormak istiyorum. İlk açıklanan rakamlarda, geçtiğimiz hafta içinde açıklanan rakamlarda Sayın Sağlık Bakanı hani hiç istemiyorum bu sayıyı vermek ama diyerek sağlık çalışanlarımız arasındaki pozitifleri, yani koronavirüs hastalarını da açıklamıştı, 610. Öyle baktığınız zaman her 100 vakadan 4'ünün sağlık çalışanı olduğunu görüyoruz. Evet, bir yandan da alınan önlemler, yani şu yığılmayı, değil mi? Bu kadar size fazla gelmese yoğun bakım imkanlarımız da var. Sağlık çalışanlarımız da tabii ki yeterli. Türkiye herkesten daha hazırlıklı ve daha donanımlı, altyapısı da iyi diyoruz ama bu hızla gelirse bir yandan sağlık çalışanlarının korunması, onların yeterli malzemesi soru işareti olmayacak mı?
mutlaka tabii sağlık çalışanının kişisel koruyucu ekipmanları konusunda başlangıçta biraz sıkıntılar yaşandı sahada ama şu an itibariyle geldiğimiz nokta itibariyle sağlık merkezlerimizin birçoğunda yeterli sayıda kişisel koruyucu ekipman sıkıntısının kalmadığını söyleyebiliriz artık.
Şu anda durum nedir?
Bakanlık olarak
Pozitif vakalar konusunda sizin bulunduğunuz noktada tabii aldığınız diğer geri bildirimlerde Türkiye çapında nasıl görünüyor durum? Sağlık çalışanlarımızı koruyabiliyor muyuz?
sağlık çalışanları konusunda maalesef aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bizim bulunduğumuz bölgede de enfekte sağlık çalışanları var. Bize itibariyle. Temel sorun aslında fiziki yapılar. Elbette yoğun bakım ünitelerimiz var ama yoğun bakım ünitelerimizin takdir edersiniz ki havalandırma sistemleri maalesef böyle enfektif bir salgına uygun şekilde dizayn edilmiş değil. Bu tip salgınlarla yönetmek zorunda olduğumuz hastaların negatif basınçlı odalarda izlenmesi gerekiyor. Ve negatif basınçlı odalar içerisinde hava sirkülasyonunun virüslerin dağılımında esas rol oynayan su damlacıkları içerisindeki bu aerosolizasyonu artıracak şekilde değil, daha çok bunları havada uçuşan partikülleri en kısa sürede yere indirecek şekilde tasarlanmış laminer akımlarla yönetilen negatif basınçlı izolasyon odalarında takip edilmesi gerekiyor. Sanırım Türkiye'nin bu noktada en hazırlıksız olduğu nokta burası. Yoğun bakımlarımızın büyük bir çoğunluğu maalesef itiraf etmek durumundayım, negatif basınçlı izolasyon odaları konusunda sıkıntılarımız var.
Bu hangi aşamada? Herhalde sayılar böyleyken değil ama hangi aşamada hani maalesef diyerek üzüntüyle işaret ettiğiniz o yetersizliğe dayanabiliriz?
Şöyle ki bunlar yapısal hazırlıkları ihtiva eden hastanelerin donanımlarıyla inşa süreçlerinde elden geçirilmesi gereken, planlanması gereken şeyler. Tabii bugüne kadar dünya gündeminde de böyle bir salgınla karşılaşabileceği öngörülebilir bir şey değildi.
Tabii.
Yani burada kimseyi eleştirmek ya da kimseyi bu konuda suçlamak istemem.
Tabii.
Ama geldiğimiz nokta maalesef yoğun bakımlarımız Tedarik bakımından sıkıntısız çalışıyorlar. Ekipmanlar bakımından herhangi bir sıkıntımız söz konusu değil. Eğitimli iş gücü konusunda insan kaynağımız oldukça geniş. Ancak bu konuda havalandırma sistemlerimiz böyle bir salgını yönetmeye göre dizayn edilmiş durumda değil. Bu konuda da çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Yürüyen sistem içerisinde havalandırma sistemlerinin modifikasyonları üzerinde projeler için çalışmaktayız. Birçok merkezde de bu konunun çalışmaları startları verilmiş durumda. Bunu da ifade
Sayın Hocam, şunu sormak istiyorum. Yani mevcut durumumuzda da bu yani dönüşüm hızlıca yapılmak zorunda dediğimiz bir noktada mıyız? Çünkü hani mevcutlar da demek yani sizin anlattığınız anlayabildiğim kadarıyla yani şu anda ne kadar yoğun bakım hastamız varsa onlar için de bu basınçlı odaların gündeme gelmesi lazım.